Bir bak ya, o çay benim değil mi? Benim çayım o. Bir daha benim çayımı da içme, oldu mu? Çünkü çay sağlığa zararlı değil mi bebekler için? Bebekler çay içmesin, oldu mu? Süt içsin. Olur mu? Yumurta yesin, süt içsin. Al sana yumurta vereyim, yumurta ye. Oldu mu? Çay içme, oldu mu? Tamam mı? Anlaştık. Hadi kır ye yumurtanı. Kır. Aa, İlayda kırılmıyor mu? Kızım? Niye kırılmıyor yumurta?
Ne? Yumurta mı kırılmıyor?
Oğlum bu yumurta kırılmıyor.
Ben kırarım onu. Kırayım mı?
Kırılmıyor bu yumurta. Bir daha kır anneciğim.
Kırayım mı?
İlayda yumurtayı kıramıyor. Güçsüz kalmışsın İlayda. Sabah güzel yemek yemedin mi? Aa. Canın yumurta istedi mi? Sen yumurtayı seviyor musun? Bakalım bir daha deneyelim. Ver bakalım, şunu çekelim şöyle. Hazır mısın? Allah! İlayda, bu yumurta değil ki. Bu yumurta değil. Bizi kandırmışlar. Kızım bu top. Yumurta şeklinde top. Zıplat bakalım bir. Aa. Aa. Bir daha. Gerçekten bu yumurta değil. Bu neymiş? Zıp zıp top. O zaman bir bay bay yap bakalım.
Baba.
Kim kandırdı bizi kızım?
Baba.
Kim kandırdı?
Baba.
Baba mı kandırdı? Biz de onu kandıralım, tamam mı? Tamam o zaman. Abinle PlayStation oynamak ister misin? Abi G T A oynuyor. Sen de oyna, tamam mı? İlkkan. İlayda'yı kandırmış baban. Yumurta diye bize top almış. Sen çok ciddi oynuyorsun. Polis seni arıyor. Kaç. Kaç oğlum kaç. Polis seni arıyor. Oğlum ne yaptın sen? Hadi sana iyi oyunlar aşkım. Bay bay.